Hiçbir teknik bilginiz olmadan, vektör grafik tasarımı bilmeden telefonların dış kaplamalarını, ön cam filmlerini nasıl kesebilirsiniz size bu videoda gösteriyoruz. Herkese merhaba, ben Selim Coşarcan. Yeni Printec Online videomuza hoş geldiniz. Bugün size hem geçen hem ondan önceki videoda bahsetmiş olduğum yeni telefon filmi ve kaplaması kesici plotterımızı tanıtacağım. Gerçekten çok ilginç bir ürün. Ee, hem telefon uygulamasından kesim yapabiliyorsunuz, hem üzerindeki büyük dokunmatik ekrandan, ikisini de gösteririz. Ee, iki kesim yapacağım zaten. Size bir telefon arkasını karbon fiber kaplama yapacağım. Önüne de koruyucu cam filmi keseceğim. Birini, dediğim gibi birini telefondan, birini ekrandan yaparız. Makine hakkında kısa bilgi vereyim. E, bu boy makine en fazla yirmi bir santim ene kadar malzeme alabiliyor. E, bu cam filmleri on ikiye on sekiz bütün telefonlara, en büyük on Galaxy Note'lara da uyuyor, küçük telefonlara da uyuyor. Farklı alternatifler de sunmaya çalışacağız. Dilerseniz makinenin diğer detaylarına geçmeden önce hemen bir kesim yapalım. Kesimlerden sonra devam edelim.
İlk önce telefon uygulamamızı kullanarak e, karbon fiber folyo ile telefonun arka kaplamasını keselim. Bir ayarları kontrol edeyim. Evet, hız, makine çok hızlı ama bu tarz ürünlerde çok hızlı kesmenizi tercih etmiyoruz. Yüzde güç yüz elli dörtte gayet iyi. Test yapmaya gerek yok. Daha önce böyle kesmiştim. Ana ekrana dönüyoruz. Kesime başlamadan önce malzememizi yerleştirelim. Yamuk yerleştirirseniz biraz sıkıntı olur. Orada çok dikkatli olmanız gerek. Seçelim. Mesela Apple diyelim. iPhone on bir, pardon, iPhone on S. Ee, ön filmleri görüyorsunuz, seçenekleri. Arka filmler. Bu çok şeker olmuştu. Daha önce denemiştim. Bundan keseceğim. Cut diyorum ve kesmeye başlıyor. Evet, koruyucu filmi de kendi arayüzünden keselim. Ee, bıçak beşte Basıncı da üç yüz yapacağız cam filmi için. üç yüz gayet güzel. Şimdi menümüze giriyoruz. Ee, dikkatinizi çekeyim. Bayağı bir seçeneğimiz var. Menüye giriyoruz. Yine Apple diyoruz. on S.
on S için seçenekler çıktı. Ee, şeffaf film olduğu için kamera deliklerini ekstra kesmemize gerek yok. Mesela şu model veya bu modeller mat veya o buzlu filmler için. Benim için e, hoparlör temiz olsun. Yani hoparlörün üstü kesilsin yeter. İki tane çok benzer var. Bunun nedeni de e, with cover dediği, bu kılıf kullanıyorsanız kılıf kenardan biraz ekranın üzerine dönüyor ya, orada e, kenarlarını zedelemesin diye daha dar keser. Ben kılıf kullanmıyorum. Direkt A'yı seçiyorum. Kes diyorum ve kesmeye başlıyor. Kesim işlemimiz tamamlandı. Kestikten sonra dört katmanlı bir film biliyorsunuz. Şunu kaldırıyoruz. Şimdi uygulamaya geçelim. Evet, ilk önce dilerseniz cam filmini uygulayalım. Ee, ben camını sildim. Şu anda gayet temiz durumda. Ee, yerleştirmeyi alttaki filmi kaldırmadan önce ilk önce bir yerleştirmesini yapıyoruz. Şöyle bakalım. Hoparlör deliğine denk getirelim. Uygulamada acemiyim. Onu baştan <laughs> belirteyim. Ee, üçüncü uygulamam falan. Şunu kaldırıyorsunuz. Varsa bir ragleniz, ragle ile şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Hop. Aynı şekilde arka tarafı da ragle yerine kredi kartı veya benzeri bir şey de kullanabilirsiniz. Şu anda uygulamamız bitmiş gözüküyor. Ee, üzerinde ayrıca çizilmeyi engelleyen bir film daha var. Yani çizilmeyi demeyeyim de üzerinde ayrıca bir koruyucu film daha var.
Bir türlü tutamadım. Heh. Gördüğünüz üzere üstte bir film daha var. Şu anda ekranımız cam gibi oldu. Geldi sıra karbon fiber kaplamamıza. Bu da çok güzel bir ürün. Şu Apple'ın elması da çıksın. Ee, bunun uygulamasında da açıkçası ya uygulama bizim bu tarz yapışkanlı uygulamalar hiç deneyimimiz olan bir konu değil. Tahminen çok daha kolay uygulama yolları vardır. Onları da öğrenip size video çekebiliriz. Ama onları öğrenene kadar şimdilik böyle acemice devam edeceğiz. Ee, ortada diye herhalde Apple logosundan ortalasak büyük ihtimalle aslında böyle tamamını kaldırmamak gerekiyordur diye düşünüyorum. Uygulamacı arkadaşlar iyi bilir. İlk kamerayı bir yerleştireyim olmadı. Sonra elmaya bakalım. Elmayı da oturttuk. Bakalım buralara denk gelmiş mi? Evet, neredeyse denk getirmişiz. Yani çok acemi birine ilk seferinde e, yapıyorken bence kötü değil. Sök tak uğraşmaya gerek yok. Eli yatkın biri çok daha kolay bir şekilde bunları halleder. Gördüğünüz üzere milimetrik bütün açma kapama tuşundan tutun, sim kartı yuvasıdır, diğer ses tuşlarıdır. Hepsi yerine tabiri caizse cuk diye oturdu. Şimdi bunları yapıştıralım şöyle güzelce. Neyse ki çarpmaya karşı korumalı cam filmini yapıştırmışım. Gördüğünüz üzere aa, orada belli oluyor mu kamerada bilmiyorum ama Apple'ın logosunu da arada boş bıraktık. Telefon uygulamasıyla arkasındaki e, karbon fiber kaplamayı kestik, yapıştırdık. Kendi üzerindeki menüden de ön filmini kesip yapıştırdık. Gayet güzel oldu gördüğünüz üzere. Çok keyifli bir makine. Kullanmayı bilmek için çok profesyonel olmaya gerek yok. Vektörden, çizimden, grafik tasarımdan anlamaya gerek yok. Bütün özelliği buluttan zaten bu vektörleri, her türlü şeyi kendi bulup indirmesi en büyük avantajı. Kullanımını bile kolaylaştırmak için bıçak tutucusunu diğer profesyonel plotterlardaki gibi değil, kademeli yapmışlar. Daha kolay ayarlayabilmeniz için. Ee, bu menü çalışıyor gayet güzel ama telefondan ben daha rahat ettim. Onu da söyleyeyim.
Onun dışında aslında bu videoda söyleyecek çok fazla bir şey kalmadı. Makineyi tanıttık. E, makineyi deneme amaçlı az adette getirdik. E, dolayısıyla hızlıca tükenmesini bekliyoruz. Makine güzel çıkmadan filmdir, folyodur çok araştırmasını yapmadık. E, ama bu hafta videoyu sanırım bitirebilirsem cumartesi yayınlayacağım. Pazartesiden itibaren şu arka kaplama folyolarını e, satmaya başlayacağız. Ön koruma filmleri, o da bu hafta olabilir. Testlerini bir bitirelim. Bir iki ürünümüz var. E, şu tarz dört katmanlara biraz daha var. E, o biraz daha araştırma, Ar ge süreci sürecektir. Ama sonunda çok güzel ürünler de sunacağız. Tabii ki makineyi bizden aldınız diye bu ürünleri kullanmak zorunda değilsiniz. Başka ürünleri de kullanabilirsiniz. Ama size inanıyorum çok avantajlı seçenekler sunacağız. Ee, makinenin buluttan tabii ömür boyu sınırsız kullanma hakkı yok. Onunla alakalı detaylı bilgi isterseniz yine satış ekibimize danışabilirsiniz. İlk sene sınırsız kullanım hakkı zaten veriyoruz. Sonrasında da büyük ihtimalle bizden film vesaire almaya devam ederseniz ücretsiz uzatacağız veya kontrollü bir sistem yapacağız. Her türlü bir çözümü olacak. Daha yüzde yüz netleşmedi ama ilk sene bedava sınırsız kullanım hakkınız var. Bildiğiniz üzere normalde bizim ana konumuz transfer baskı, transfer kağıtları, tekstil folyoları vesaire bu kanalda. Makinalarımız da daha çok o tarz ürünler odaklı. Ama bu kesici plotter'ı görünce çok beğendik, çok hoşumuza gitti. Onu da ekledik. Bir sonraki videomuzda yine transfer baskı ile alakalı videolara dönüş yapacağız. Bu arada kısa bir kendi reklamımızı yapayım. Tişörtün üzerindeki kadife dokulu turuncu ürün de bizim zaten flok tekstil folyomuz. Onunla alakalı bilgi isterseniz sağ üst köşeye bağlantısını bırakıyorum. Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olup zil işaretine basarsanız biz video yayınladıkça YouTube sizi bilgilendirecektir. Seyrettiğiniz için çok teşekkürler. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi akşamlar.